Tamam mıyız?
Evet, kayıt akıyor, buyurun.
Gel. Tabii.
Evet, zirve ödül töreni. Neler söylemek istersiniz?
<laughs> Ee, çok eskiden tanıdığım Kurban Bey'in organizasyonu. Bugün ödül alacağım ben de, o yüzden heyecanlıyım. Ee, eminim çok keyifli ve çok güzel geçecektir yani. Çok sevdiğim insanlar çünkü kendileri.
Kıyafetiniz de çok dikkat çekiyor bu akşam. Kesin konuşulacak bir kıyafet.
<laughs> Arkadaşlarım yeni marka çıkartıyorlar. Yarın çıkacak marka. Çok sevdiğim Erman canım benim. Ee, onlar ilk defa ben giydim onların koleksiyonundan bir şey. O yüzden heyecanlıyım. Yani çok severek taşıyorum şu an elbisemi.
Siz nasıl, neler yapıyorsunuz?
İyiyim. Setten geldim. Bir tık yorgunum. Ee, sabah yine setim var. O yüzden bugün çok uzatmadan tatlı tatlı ödülümü alıp sabah setime gideceğim. Bakalım.
Çalışan bir kadın olarak.
Çalışan bir kadın olarak, işini seven bir kadın olarak. Evet evet.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Ceyda Düvenci'nin bir açıklaması vardı programında.
Ben çok teşekkür ederim.
Erkekler iş yerinde kadınlar için pet bulundursun diye bir açıklaması var.
Hiç duymadım. Böyle mi?
Sizce bulundurmalı mı?
Neden olmasın? Yani illa bulundurmalı mı? Tabii ki bir tartışma konusu değil bence. Zorunda değil kimse ama yani hem yani karşı cinsi düşünerek, iş arkadaşlarını düşünerek neden olmasın yani? Bir zararı yok bence bulundurmalarının, destek olabileceklerse.
Kadınlar ne bulundurmalı erkeklerin acil durumlar için?
Kadının genelde eczacı dolabı oluyor ya, işte ağrı kesici zıvır zıvır, erkeklerde de o yoktur falan hani. Bence tatlı bir denge olabilir o konuda. Hani baş ağrısına bir ilaç falan gibi. Neden olmasın yani, mantıksız değil.
Burak Bey'i sorsaydık, göremiyoruz kendisini uzun zamandır. Nasıl gidiyor birliktelik?
Teşekkür ediyorum. Özel hayatım hakkında konuşuyorum. <laughs> Gerçekten konuşmuyorum.
Mutlu musunuz peki?
Benim keyfim yerinde. Teşekkür ederim.
Burak Bey'le olduğunuz için keyfiniz yerinizde normal anlamda mı?
Keyfim yerinde. Hayatımın böyle çok tatlı güzel bir dönemi. Dizim çok iyi gidiyor. Hayatım çok iyi, ailem, herkesin sağlığı yerinde. O yüzden çok mutluyum.
Hani aşk var ama değil mi?
Burak Bey iyi gidiyor mu?
<laughs> Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Hani devamlı yan yana görüyoruz ama kabullenmiyorsunuz. O yüzden hani bunu ne zaman kabulleneceksiniz?
Özel hayatım hakkında konuşmayı tercih etmediğim için, hani inkar kabul gibi bir yerden değil, gerçekten bunu konuşmak istemediğim için çok teşekkür ediyorum.
Bu gülümseme o zaman Burak Bey'e mi ait? Yüzünüzdeki, gözlerinizdeki.
İyi akşamlar diliyorum.
Efendim konuşmasanız işaret diliyle anlatsak.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Buyurun. Tabii.
Şuraya koy.